Sırada Future Ally Yönetici Ortağı İdil Özdoğan'ın moderasyonuyla gerçekleşecek Finansal Teknolojiler ve Mobilite Platformu panelimiz var. Bu panelde United Payments CEO'su İlker Sözdinler ve Milli Teknoloji Genel Müdürü Sadullah Uzun ile devam ediyoruz. Kendilerini sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Sabrımızın tükendiği bir zaman oldukça hızla konuya girmeye çalışacağız. Bugün biz teknolojinin hem sahasından hem de aslında regülasyon kısmından iki isimle birlikteyiz. Sadullah Bey, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Milli Teknoloji Genel Müdürü. İlker, yakın bir arkadaşım olduğu için aynı zamanda isminle hitap ediyorum. United Payments kurucusu ama aynı zamanda bugün konuştuğumuz mobility ve fintech ekosistemindeki kesişimi yıllar önce aslında buraya adım atmış bir girişimci. Sabahtan bu yana kadar süren süreçte biz mobility kavramını biraz ele almaya çalıştık. Ben bunu bir yönetim danışmanı perspektifiyle hep şöyle tanımlıyorum. Bu bir çapraz melezleşme. Yani bizim zamanımızda otomotiv sektörünün elektronik ve bilişim teknolojileriyle birleşmesiyle yeni bir endüstri doğdu, mobility endüstrisi doğdu. Şimdi birazdan panelde konuşacağımız kavramda yeni bir endüstrinin doğuşuna şahitlik ediyoruz bence. Mobility ve finansal ödeme teknolojileri, ödeme altyapıları yeni bir evlilik yolundalar. Perakendenin, kamunun bütün politika yapım süreçlerinin, bugün dünyayı şekillendiren davranışsal iktisat, consumer insight dediğimiz müşteri içgörüsü kavramlarının her biri buradan üreyen veri üzerine kurulu olacaklar diyeyim. Önce İlker, seninle başlayalım. Mobility ve fintech'in birleştiği bu noktayı nasıl görüyorsun? Buradaki fırsat alanlarını nasıl okuyorsun? Bizi nasıl yeni bir dünya bekliyor?
Tabii, çok teşekkürler ederim öncelikle. Ben aslında gelecek gelecek diye konuşuyoruz ama aslında bence burada. Bu bana United Payment'ı ilk kurduğum günleri hatırlatıyor. 2012-2013'lerde United Payment'ta Türkiye'de fintech yapmak istediğimde ya zaten bankalar sizin yaptığınız her şeyi yapıyor, gerek yok vesaire gibi söylemler vardı. Ama bugüne geldiğimizde biz 7 ülkede hizmet veren, 30 milyar dolara varan bir işlem hacmi olan bir bölgesel Türkiye'den çıkmış en büyük fintech olduk.
Harika.
Evet, mobilite de bunlardan bir tanesi. Demin Hakan Bey konuşmasında dört teker üzerindeki cep telefonu olarak araçları tanımladı. Biz de aynı araçlara dört teker üzerindeki dijital cüzdanlar olarak bakıyoruz fintech endüstrisi olarak. Çünkü gördüğümüz kadarıyla bu çok büyük bir ekosistem. Yapay zekanın da içinde olduğu, embedded finance'in de içinde olduğu, araç üreticilerin de içinde olduğu bir sektör. Baktığımızda 5 sene içerisinde 500 milyar dolarlık in-vehicle ödemeleri olan bir sektörden konuşuyoruz. O yüzden bunu herkes sahiplenmeye çalışıyor.
Dev bir sektör.
Araç üreticileri bir yandan, dünya örneklerinin bu gelmeye başladı. Mercedes, Jaguar, GM hepsi farklı bir şekilde kullanıcıya dokunmaya çalışıyorlar. Sektör oyuncuları Mastercard, JP Morgan, Citibank bunların da yine aynı kullanıcılara ulaşmak için güzel uygulamaları sektörde oluşmaya başladı. Araç içi ödemelere baktığımda genelde şu an bu sıralar yaklaşık 8-9 milyar dolarlık bir şey var.
sektör var. Bunların %75'i otopark ve akaryakıt, geri kalanlar ise sadakat çözümleriyle ilerliyor şu anda. Ama daha da sektördeki oyuncuların daha da ileri gitmesiyle birlikte bunların yukarı doğru gideceğini düşünüyoruz. Mobilite tarafında biz de Türkiye'de büyük işler yapmaya başladık geçtiğimiz senelerde.
Evet.
Türkiye'de mobilite tarafına bakacak olursak belediyeler bir şeyler yapmaya çalışıyor. İstanbul, Ankara hepsinin kendi uygulamaları var farklı farklı ulaşım sektörlerinde. Yine Mastercard ve bankaların bir takım farklı uygulamaları var. Bunları biz tek çatı altında toplamak için Türkiye'de denemelere başladık açıkçası. Renault ile birlikte Hakan Bey'in zamanında güzel bir şeyimiz olmuştu, başlattığımız proje. Aracınızdan kendi kimliğinizi tanımlayarak ve kredi kartınızı tanımlayarak otoparkları ödediğiniz, akaryakıtları ödediğiniz, hiçbir şey ve onaya gerek kalmadan yaptığınız bir ekosisteme çevirmeye çalışıyorduk ve başarılı da oldu. Yurt dışından bile çok ciddi ilgi gördü. Bu tarafta bence uzun vadede bütün dünya gömülü finans deniyor buna. Gömülü finansa doğru hızlıca ilerliyor İdil.
Hı hı, çok sağ ol. Sadullah Bey, size geçmeden önce hepimizin aynı sayfada olması adına bir mobility kavramını da bölelim istiyorum. Şimdi biz bu yük taşımacılığını bir tarafa bıraktığımızda mobility bizim için mass mobility, kent içerisinde open loop, kapalı devre, açık devre sistemlerle çalışan mass mobility dediğimiz kavram var. Arkasında bireysel mobility geliyor. O aslında bugün milli teknolojinin başında oturan isim olarak sizin bence çok önemli bir gündem maddeniz. Neden? Dünyada sanayileşmeden hizmetleşmeye çok hızlı bir geçiş olduğunu görüyoruz. Bu ne demektir? Sanayinin bir mamulünün as a service, yani hizmet olarak sunumu dönemini yaşıyoruz biz. Bu bireysel araçların bir hizmet sunumu, paylaşım ekonomisinin böyle devreye girdiği bir noktada, bilim Türkiye'de, yani Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı sanayiye yön verdiği kadar bu hizmetleşme trendini de yakından yakaladı. Size sözü vermeden siz aynı zamanda bir girişimcisiniz. Bu yolculuğun bu tarafını da yaşamış bir isim olarak hizmetleşme trendini ve mobilite ve ödeme sistemlerini burada nerede görüyorsunuz, bunu sorayım.
Çok güzel girizgah yaptınız. Öncelikle teşekkür ediyorum. Herkese selam ve sevgilerimi iletiyorum. Tünaydın herkese. Şimdi biz içeride biz paralel bir oturum yaptık aslında. Biraz sarkı olunca biz bu oturumun bir ikizini orada gerçekleştirdik ve benim de İlker Bey geçmişe gitmemi sağladı. Çünkü benzer zamanlarda benim girişimci olduğum dönem tam olarak mobilite çalıştığım, Mobility as a Service ürününü Türkiye'de yapmaya çalıştığım dönemlerde kendisi de bu alanda belki de hatta dünyada ilk olan Whim uygulamasının altyapısını yapıyormuş. Benzer zamanlarda benzer konulara çalışmışız. Ama burada başarıya ulaşmış bir girişimci örneği görüyoruz. Ben de süreç içerisinde kamuya geçmiş oldum. Şu anda Milli Teknoloji Genel Müdürü olarak çalışıyorum Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nda. Genellikle şimdi ben hani girişimci olduğum için tabii özel sektör ekosisteminde çok dostumuz var. LinkedIn'de bu göreve geldiğimi paylaşınca ilk aldığım soru, genel aldığım soru şu oldu: Milli Teknoloji Genel Müdürü ne yapar? Nedir? O yüzden çok kısa onu anlatarak başlamak istiyorum. Çünkü konuştuğumuz ekosistemin de kapsayıcısı niteliğinde olan bir süreçten, bir enstrümandan bahsediyoruz. Şimdi her ülkenin teknolojisiyle alakalı, teknolojik bağımsızlığıyla, geleceğiyle alakalı stratejileri olur.
Almanya buna Endüstri 4.0 der, Japonya Toplum 5.0 der. Türkiye'deki, ülkemizdeki teknoloji stratejisinin markası da Milli Teknoloji Hamlesi. Milli Teknoloji Hamlesi'nin kamudaki yapılanması da Sanayi Teknoloji Bakanlığı altında kurulmuş olan Milli Teknoloji Genel Müdürlüğü. Bizim sorumluluğumuz bu işte teknolojiyi tüketen değil üreten tarafta olmak, insan kaynağının yetişmesi, o upskilling dediğimiz konuda aslında yetkinlikleri arttırmakla alakalı çalışmalar yapmak. Altyapı, bu da altyapıdan kasıt internet de buna giriyor, işte yapay zeka çağındayız, GPU farmlar da buna giriyor. Ülkemizdeki hyperscaler yatırımlarının artması, buna teşviklerin getirilmesi de buna giriyor. Altyapı çalışmaları yapmak ve tabii ki en önemlisi, en önemsediğim girişimcilik. Girişimcilik ekosistemiyle alakalı birçok faaliyet de yine Milli Teknoloji Genel Müdürlüğü uhdesinde yapılıyor. Bizim ekosistemle bağlantılı olarak örneklendirmek için verebileceğim en önemli projelerimizden bir tanesi Turcorn 100 adını verdiğimiz bir program. İşte biliyorsun milyar dolar değerlemeli şirketler unicorn olarak adlandırılıyor. Biz ülkemizde buna Turcorn diyoruz ve şu an itibariyle Türkiye'de 7 tane Turcorn var. Biz geçen ay yayınlanan 2030 stratejimizde bu sayıyı 100'e çıkarma gibi iddialı bir hedef koymuş durumdayız. Bu birincisi, bunu kenara koyuyorum. İkincisi, 11.500 civarında ülkemiz genelinde teknoparklarda, teknoloji geliştirme bölgelerinde Ar-Ge firmaları var, tekno girişimler var. Bu sayıyı 100.000'e çıkarma gibi bir hedefimiz var. Tabii burada konu sayıyı arttırmaktan ziyade niteliği de arttırmak, nitelikli girişimlerin olmasını sağlamak, uluslararası işbirlikleriyle yetenek transferleri sağlamak suretiyle ülkemizdeki girişimlerin vizyonlarını genişletmek. Bunu çok yaşıyoruz. Yani uluslararası etkinliğe giden bir girişimcinin döndükten sonraki bakış açısı çok farklı oluyor. O artık eski o olmuyor. Yeni pazar keşfetmiş oluyor, kendi ürününü challenge etmiş oluyor, nereleri değiştirmesi gerektiğini görmüş oluyor. Bu da dolayısıyla bizim girişim ekosistemine pozitif olarak yansımış oluyor. Biz bu perspektifte öncelikli olarak hani mobiliteden bağımsız olarak girişim ekosistemiyle alakalı çok ciddi çalışmalar içerisindeyiz. Önemli hedeflerimiz söz konusu. Mobiliteye geldiğimiz zaman da bizim Bilişim Vadisi üzerinden bakanlığımıza bağlı ülkemizin en büyük teknoparkı Bilişim Vadisi 4 yıldır gerçekleştirdiğimiz mobilite giriş hızlandırıcı programı var. Bu hızlandırma programını şundan dolayı önemsiyoruz. İşin ABC'sini, yani bir girişimci nasıl olunurdan başlayarak, bilanço okumak da buna dahil ama daha sonra mobilite özelinde uzmanların mentörlükleriyle, ki burada TOGG CEO'su da mentörler, yol göstericiler arasında bakanlığımız da var, özel sektörden de çok önemli paydaşlar var. Burada yine temel konu mobilite özelinde mobilite kümelenmesinin daha ileri seviyeye çıkması. Bir de bu başlıkla alakalı bir diğer konuda yine bakanlığımız tarafından yayınlanan mobilite araç teknolojileri yol haritası. Burada da aslında hem bir takım somut hedefler söz konusu hem de bu konuyla alakalı teşvikler var. Bir kısmı tamamlanmış olan, bir kısmı da pişirilmekte olan teşvikler söz konusu. Yeri gelirse, zaman olursa onlardan da bahsederim.
Kesinlikle. Bizim Türkiye'de aslında çok konuştuğumuz bir kavram vardır. Orta gelir tuzağı konuşuruz. Hatta Güney Kore ile bu gelir seviyesini aynı zamanlarda yakalayışımız, sonra Güney Kore'nin bizden nasıl farklı bir yöne seyrettiğini konuşuruz. Benim kişisel yaklaşımım orta gelir tuzağının hep orta teknoloji tuzağı olduğu yönündedir. Çünkü o teknoloji tuzağında aynı yerde patinaj çekerseniz o geliri artırma şansınız olmaz. O yüzden hizmetleşme konuşuyoruz, yani araç sahipliğindeki değişimi konuşuyoruz. Finansal teknolojilerdeki atılım yapabilme potansiyeli Türkiye'nin hizmetleşmesi için çok önemli. Toplam faktör verimliliğinde Türkiye'nin önünde iki tane şans var. Bir tanesi kadın istihdamının, kadınların istihdamdaki oranının artırılması. İkincisi zaten hizmetleşme. Burada çok büyük bir potansiyel var. Diğer taraftan bu veri ekonomisi üzerinde yapılabilecekler çok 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 çeşitli. Hem veri üretilirken hem de üretilmiş veriden yeni insight'lar, içgörüler oluşturulurken de çok büyük bir potansiyel olduğunu görüyoruz. Şimdi mesela dünyaya bakalım. Ödeme sistemi şirketlerini saydın İlker, Mastercard, Visa. Dünyada turizm verileri, en nitelikli turizm verisi bu şirketlerin elinde. Tüketicilerin nerede harcama yaptığı bu şirketlerin elinde ve beraberindeki fintechlerin elinde. Bu verilerle yapılabilecekler, sizin kendi sisteminizde ürettiğiniz verilerle yapılabileceklerle ilgili bir iki ekleme yapar mısın?
Tabii kısaca bahsedeyim. Aslında veriyle yapabileceğimiz çok şey var fakat regülasyonlar da bir o kadar önemli ödeme sistemlerinde olduğumuzda.
Evet.
Biz 7 ülkede lisansımız var. 7 ülke demek 7 farklı merkez bankası, 7 farklı MASAK ve 7 ülkenin farklı farklı veri politikaları demek.
Regülasyon.
Avrupa'da biraz daha rahat hareket edebiliyoruz veriyi işleme konusunda, yurt dışına çıkarma konusunda. Türkiye'de biliyorsunuz 10 solid kuralı var. Şeyi çıkarmamız yasak veri yurt dışına. Biraz daha Orta Doğu ve bizim hizmet verdiğimiz Türk devletlerinde de öyle. Yani aslında araçlarda da bunu entegre ederken de yine benzeri regülasyonlar var. Sizin Türkiye'de yaptığımız Renault uygulamasını Avrupa'da kopyalayamıyoruz. Hem entegrasyonlar hem regülasyonlar izin verilmiyor. Regülasyonlara makro seviyede bir bakacak olursak Avrupa biraz o tarafta önde ilerlediğini görüyorum. Hem yapay zekada hem bu connected car tarafındaki regülasyonlarda. Amerika biraz daha endüstrinin şey yapmasını istiyor, lead etmesini istiyor diyelim.
Evet.
Biraz daha rahat davranıyor. Çin'e bakacak olursak mesela finansal teknolojilerde Çin ve yapay zekada çok ciddi regülasyonlar yayınladı. Nasıl, neyi nasıl yapılacağını, formülasyonların transparency'sini vesairesini çok iyi ayarlamış durumdalar. Ama bizim elimizde her ne kadar çok ciddi bir veri olsa da bizde 15 milyon kullanıcının günlük hareketleri, neler yaptığı vesaire gibi şeyler, bütün bilgileri bulunuyor. Ama onları uygulamaya dökerken regülasyonlar da bir o kadar önemli. Ama bu Connected Car işinde de arabayı üreten değil, bu ekosistemi ve veriyi doğru yönetebilenin ben kazanacağını düşünüyorum günün sonunda. Çünkü sigortası, aracı, insanların alışkanlıklarını bunları iyi yönetebilen şirketler kazanan olacaktır.
Evet, birazdan izninle yapay zeka burada nereye oturuyor bunu konuşuruz. Ama Sadullah Bey size burada sorum şu olsun.
Bölgesel kalkınma farklılıklarını azaltmada bu veri çok kilit. Çünkü biliyoruz ki biz ödeme sistemlerine erişimi olan kitle, unbanked population olarak adlandırdığımız, daha önce hiçbir finansal kuruma kaydı olmayan, finansman araçlarından faydalanmayan kitleler, şehir içi, kent içi ulaşım araçlarındaki bu kartı alarak dahi finansman ekosistemine dahil olmuş oluyorlar. Bu bizim için ne demek? Finansal kapsayıcılık demek. Bunu bölgeler arası gelişmişlik farklarında da kullandığımızda vatandaşımıza aslında kullanım alışkanlıklarını daha iyi bildiğimiz, bunlara dayalı politika ve içgörüler yaratabiliriz. Bakanlık bu ve benzeri verileri kullanmak üzere nasıl bir strateji gidiyor?
Şimdi önce şunu belki bir açıklamakta fayda var. Hani MaaS dediğimiz konu, Mobility as a Service dediğimiz konu pratikte bize ne getiriyor, nedir karşılığı?
Evet.
Şu anda birçok mobilite servisi var. Yani toplu taşımadan başlayarak söyleyelim, işte otobüse binmek için bir otobüs kartı taşıyoruz. Scooter kiralamak için A scooter firması için ayrı uygulama, B için ayrı, C için ayrı uygulama kullanmamız gerekiyor. Bisiklet kiralamak için hakeza öyle. Tramvay, vapur entegre olan şehirlerde belki şehir kartıyla yapılıyor ama bazı ayrı uygulamalar oluyor. Şimdi gün sonunda vatandaş nezdinde baktığınız zaman her biri için ayrı abonelik oluşturması, ayrı uygulama kurması veyahut da işte şehirden kart alması gibi bir enflasyonla karşı karşıya kalıyor, uygulama enflasyonuyla. Mobility as a Service dediğimiz konu bir operatörün, bir uygulamacı şirketin her bir bağımsız operatörle anlaşıp kullanıcıya tek bir kanaldan bu hizmetleri sunması anlamına geliyor. Dolayısıyla tek bir uygulamaya abone olmak suretiyle aynı uygulamayla bisikletini de kiralayabiliyor, oradan iniyor otobüsüne de binebiliyor, skuterını da kiralayabiliyor. Peki bu ne sağlıyor? Şimdi kullanıcıya kolaylık boyutu cepte ama onun yanı sıra bir takım finansal teklifler sunmayı da getiriyor. Yani kullanıcıya, o kullanıcı alışkanlıklarına bağlı olarak ayda bana 500 lira verirsen sana sınırsız bisiklet, şu kadar saat scooter gibi paketler sunma imkanı getiriyor MaaS konusu. Şimdi burada regülasyon çok önemli bir boyut, doğru. Çünkü işin güven tarafı var, mutabakat tarafı var. Yani gün sonunda aradaki operatör firma gün sonu yaptığı zaman hangi firmadan ne kadar kullanıldığını çıkardığı zaman her tarafın, tüm tarafların mutabakata varmış olması gerekiyor. Dolayısıyla bir regülasyonla arada bir otoritenin bunu tanımlaması gerekiyor. Ama işin bir de güven boyutu var.
Evet.
Burada söz konusu firmalar rakip, birbirine rakip, siz onlara gelin bir platform altında toplanalım ve daha geniş kitleye hizmet verelim diyorlar. Genellikle büyük olan oyuncuların çok yanaşmak istemediği bir tablo ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla iş regülasyon boyutu bir tarafta, bir tarafta da özel sektör boyutu, özel sektör işte rekabet, gizlilik gibi farklı detaylar olan bir noktaya gelmiş oluyor. Şimdi işin veri tarafıyla ilgili tabii bizim bakanlık olarak görev alanımızda olan bir konu değil. Yani KVKK ile ilgili bir süreç söz konusu.
Evet.
Biz uyumlaştırma ile ilgili Milli Teknoloji Genel Müdürlüğü olarak genellikle yaptığımız çalışma Avrupa Birliği normlarında bir eğer uyumlaştırma çalışması varsa bakanlığımıza bağlı olmasa bile ilgili bakanlıkla veyahut da ilgili başkanlıkla görüşmeler yürüterek bu uyumlaştırma sürecini yapmak. Şu an Cyber Resilience Act'te bunu yapıyoruz mesela.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu konu da mobiliteyle alakalı söz konusu olduğunda bunu yaparız. Biz bir diğer çıkış olarak, şimdi yapay zekadan bahsettiniz, blockchain'i de önemli bir enstrüman olarak görüyoruz MaaS özelinde. Yani hani bir buzzword olarak blockchain'i kullanmıyorum. Çünkü blockchain güven kavramıyla alakalı bir teknoloji. Paydaşların birbirine güvenmediği ama bir şekilde bir araya gelmesi durumunda değer üreteceği durumlarda blockchain teknolojisi devreye giriyor. Özellikle eğer global bir MaaS çözümünden bahsediyorsak, bakın ülke içerisindeki bir MaaS çözümünü o ülkenin Ulaştırma Bakanlığı'yla görüşüp çözebilirsiniz ya da işte belediyelerle ayrı ayrı anlaşıp çözebilirsiniz. Ama multinational bir şey yapılması gerekiyorsa burada ülkeler arası da bir durum söz konusu olduğu için blockchain önemli bir mutabakat merkezi rolü üstlenebilir. Biz bu noktada hem kayıt tutma anlamında bir şey daha ekliyoruz blockchain bahsinde, tokenizasyon.
Evet.
Yani içerideki sohbette de ifade ettik. Şu anda 3,5 trilyon civarında olan kripto pazar hacminde milyonlarca token var. Fakat bu tokenların genel anlamda birkaç istisna harici söyleyelim, vaat ettiği çok bir şey yok. Ama tokenizasyon dediğimiz, real world asset dediğimiz gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonu burada ciddi anlamda oyun değiştirici bir potansiyele sahip.
Evet.
Biz az önce ifade ettiğim 2030 stratejisinde bunu net bir şekilde deklare ettik birincisi. Bakanlık olarak tokenizasyonun, RWA konusunun, gerçek dünya asetleri konusunun ticaretin geleceğini şekillendireceğini, 2030 itibariyle 15 trilyon dolar civarında bir pazar hacmine sahip olacağını, dolayısıyla bununla ilgili hem altyapı, altyapı deyince burada devreye blockchain, yerli blockchain geliştirilmesi giriyor öncelikli olarak, hem altyapının geliştirilmesi hem de regülasyon çalışmalarının yapılması gibi kapsayıcı bir hedefi strateji dokümanına yazmış olduk. Bu ne anlama gelecek? Yarın bir MaaS token çıkarmak suretiyle global anlamda herhangi bir ülke vatandaşının anlaşmalı kapsama alanı içerisindeki herhangi bir ülkede toplu taşımayı veyahut da oradaki mobilite servislerini kullanabilmesi anlamına geliyor.
Tabii ve multimodal taşımacılıkta da sadece toplu taşıma değil, her birinde de birbiriyle konuşuyor olacak.
Tabii artık devreye hava yolları da girmiş oluyor bu durumda.
Tabii, tabii.
Ülkeler arası, şehirler arası seyahat de girmiş oluyor.
Evet ve konuştuğumuz sürdürülebilirlik gündemini çok özür dilerim de en büyük takip konusu da burası olacak.
Ama gerçekten sektör için çok değerli Sadullah Bey'in söylediği.
Buyur İlker.
Biz 16 şehrin şehir kartlarını yapıyoruz. Ankara kartına sahip bir insan Adana'da kullanamıyor aynı kartı.
Kullanamıyor.
Mesela en basitinden hani MaaS'ı vesaireyi geçtim. Hani bu regülasyonlarla birlikte aslında bunlar da bir nevi sağlanacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi konuştuğumuz kavram Network of Networks, ağların ağı. Otomotiv sektörü mobiliteye geldi, mobilitenin etrafında finansal teknolojiler örülmeye başlandı. O harcama verisi üzerinden perakende sektörü için yeni içgörüler olmaya başladı. Turizm sektörü burada şekilleniyor. Çok da güzel deneyimler var. Biraz böyle bu somut deneyimleri de konuşalım istiyorum. İşte tokenization'dan bahsettik, araç içi ödeme sistemlerinden bahsettik. Bunların olması için de yapay zeka en önemli aktör olarak devrede.
Biraz hem vakaları konuşalım, bu ödeme sistemleri şekillenirken bize yeni nasıl olanaklar geliyor? Bir de yapay zeka tabii ki konuşmasak olmaz, nereye oturuyor?
Evet, yapay zeka günümüzün olmazsa olmazı, bir şekilde hepimizin hayatına girdi yapay zeka zaten baktığınızda.
Evet.
Ama beni en çok heyecanlandıran Agentic AI tarafı. Yani nedir? Bugüne kadar bildiğiniz LLM'de, ChatGPT'lerde, Grok'larda soru sorup cevaplarını alıyordunuz.
Evet.
Artık Agentic AI ile birlikte sizin adınıza icraat yapabiliyorlar.
Bağlama hakim, konuya hakim bir yapay zeka var devrede.
Aynen. Artık bana kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz. Bana yemek siparişi var, bana şunu bilet al, bana eşime hediye al dediğinizde sizin artık başka hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan agentlar sizin adınıza bunu yapabilir hale geldi.
Buradan da kurtuldunuz.
Türkiye'de OpenAI henüz açmadı ama Amerika'da bu şeye girdi.
<laughs>
Şöyle bazılarınız için korkutucu, bazılarınız için düşündürücü bir şey söyleyeyim. 2 sene içerisinde şirketlerde çalışacak Agent AI sayısı insan sayısından fazla olacak.
Evet.
Demin Hakan Bey'in ilk girişte söylediği Microsoft örneğinin benzeri ama ödeme sistemleri şirketleri şu anda ne yapıyor? Biz Agent AI API'larımızı yazmaya başladık.
Evet.
Artık sizin agent'ınız AI'nızla benim Agent AI'm birbirleri arasında konuşarak para transferlerini gerçekleştirebilecekler. Arabanızı satışlarını gerçekleştirebilecekler.
Süper kişiselleştirilmiş hizmetler alacağız artık.
Süper. Aynen öyle. O yüzden bizi gerçekten Agent AI konsepti oldukça heyecanlandırıyor. Bu tarafta da araçlarda da artık nereye gittiğinizi biliyor, oto optimizasyonunuz konusunda destek olacak ve birçok uygulama o tarafta devam ediyor olacak diye düşünüyorum.
Sadullah Bey, Türkornlardan bahsettiniz. Biz bir taraftan da CAPEX maliyetlerinin bu kadar yüksek olduğu bir imalat sanayinde rekabetçi kalabilmeyi konuşuyoruz. Ama burada da potansiyel çok. Bu denklemlerdeki şirketlere baktığınızda, çünkü çok Türk şirketini biliyorsunuz, potansiyelimizi nerede görüyorsunuz? Gerçekten bir sıçrama yakalayabileceğimiz bir alan var mı?
Ben önce bir yapay zeka bahsinden almak istiyorum izninizle.
Evet, evet.
Şu anda yaygın bir şekilde işte ChatGPT, Gemini, Grok gibi platformlar kullanılıyor. TÜBİTAK tarafından 300 milyar token kullanılarak eğitilen yerli temel büyük dil modeli hayata geçti. İlk projesini Kredi Kayıt Bürosu'yla yaptı. İkinci projeyi şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'yla yapıyor. Ve bir sonraki seviyede 1 trilyon tokenla eğitip artık aynen ChatGPT'nin yaptığı gibi kamuya hizmet edebilecek. Ondan sonra bu tür fine-tuning'lerde, dikeylerde agentic AI olarak kullanılabilecek noktaya gelecek. Bunu niye önemsiyoruz? Ben seminerlerde hep soruyorum ya da ne zaman yeni bir yapay zeka modeli çıksa ilk olarak ona sorduğum soru şu oluyor. Burada sizlere de sorayım. Türkçemizin en uzun kelimesi nedir? Genellikle o soru geliyor, o cevap geliyor. Çekoslovakyalılar ya da işte Afyonkarahisar değil aslında. En uzun kelimemiz o 44 harfli bir kelime. En uzun kelimemiz 70 harfli bir kelime.
Oo.
Muvaffakiyetsizleştiriveremeyebileceklerimizden mislinizcesine gibi şu an eksik söylemiş olabilirim. Şimdi bunu herhangi bir yapay zeka modeline verip heceler misiniz dediğiniz zaman heceleyemiyor.
DeepSeek'te de bunu deneyebilirsiniz, Gemini'de de deneyebilirsiniz. Heceleyemiyor. Neden? Çünkü Türkçenin o eklemeli yapısı, Türkçenin gramer dokusuna sahip bir şekilde eğitilmiş durumda değiller. Tabii ki iyi bir Türkçe kaynakla eğitildiler, doğru. Ancak ana dilleri Türkçe olmadığı için Türkçe'ye çok hakim değiller. Bu sadece hecelemede değil. Kamuoyunda yanlış bilinen kelimelerle ilgili test ettiğinizde de mesela naif ve nahif kelimeleri arasındaki fark veyahut da kedi ulaşamadığı ciğere mundar mı der, murdar mı der. Şimdi bu tür soruları sorduğunuz zaman yapay zeka modellerine genellikle kamuoyunun yanlış bildiği ama Türkçe olarak, TDK olarak da şey olmayan, karşılığı olmayan yanıtlar verdiğini görüyorsunuz mevcut yapay zeka modellerinin. Bundan dolayı TÜBİTAK'ın yerli büyük dil modelini çok önemsiyorum ve yaygınlaşması ile ilgili bakanlık olarak da yoğun çaba sarf ediyoruz. Bu projeler özellikle Milli Eğitim Bakanlığı ile yapılan proje açık uçlu soruların yapay zeka tarafından değerlendirilmesini içeriyor. Yani orada bir muhakeme yeteneği de devreye girmiş oluyor ki şu anda en son Stanford Üniversitesi'nin AI Index raporuna göre biliyorsunuz AI, yapay zeka Turing testlerini geçmiş durumda. Artık insanlığın son sınavı diye geliştirilen zor sorularla test ediliyor, sınanıyor yapay zeka modelleri ve en bilinen sınama yöntemi bir örüntü veriyorsunuz. Bizim alışkın olduğumuz örüntü sorularından biraz daha zor. 4 tane kare veriyor. 5. kare ne olabilir? Soyut anlamak kabiliyeti ölçülüyor, yapay zekanın muhakeme yeteneği ölçülüyor, onlara bakılıyor. Bu ilk kez 2019'da yapılmış bu test ve o tarihteki modellerin başarı oranı %0'mış. Geldiğimiz noktada raporun yayınlandığı tarih itibariyle %75'li başarı oranı, güncel oran %85. Şimdi muhakeme yeteneğinin de geliştiği bir yapay zeka noktasında biz de bu tür projelerle yerli büyük dil modelinin o seviyeye gelmesi için çalışmalar sarf ediyoruz. Öncelikli olarak bunu ifade edeyim. Sabah bir başka InsurTech konusuyla alakalı bir etkinlikteydim. Orada tanıştığım 5 girişim, yapay zeka ile alakalı çalışan 5 girişim kendi projelerini geliştirirken yabancı modelleri, bir kısmı açık kaynak modeli, bir kısmı farklı modeli geliştirdiğini, kullandığını gördüm. Bunlar şimdi uzun vadede girişimlerin canını acıtabilecek konulara evriliyor. Özellikle free, ücretsiz krediyle geliştirilen uygulamalar bir süre sonra hele de uygulama tutması durumunda, belli bir kullanıcı kitlesine ulaşması durumunda yüksek faturalar olarak karşısına çıkabiliyor. Daha ilk günden TÜBİTAK yapay zeka modeliyle geliştirilmesini o açıdan da önemsiyorum ekosistemin geleceği açısından.
Kesinlikle. Yapay zekanın hep insan faaliyetlerini, çalışma alanındaki yerini küçülteceğini konuşuyoruz. Ama şunu görüyoruz ki antropolojiden davranışsal iktisata kadar bizim önümüze insanı anlayan çok fazla yeni done getiriyor. Ben çok teşekkür ediyorum vaktiniz için. Bizden sonra heyecanla beklenen Fatih Bey'in <laughs> session'ı var. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun.